Vahşet, katliam, soykırım, acı, açlık ve ölümler. İşgalci İsrail'in Gazze şeridine yönelik yedi Ekim'de başlattığı havadan, denizden ve karadan saldırılar aralıksız devam ediyor. Geçen dört aylık sürede katil İsrail'in saldırılarında enkaz altında halen yüzlerce ölü olduğu bildiriliyor. Yaşanan soykırımın ardından şimdi Gazze için kenetlenme vakti diyen Konya esnafı, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte dünyaya örnek olacak bir kampanyaya imza attı.
Kampanya Konya'da ticaret yapan bir grup arkadaşımızın hüsnü niyetiyle başladı. Arkadaşlarımız bize gönüllerindeki yarayı, taleplerini açtılar. Meseleyi büyütecek, meseleyi himaye edecek bir çabayla kamuoyuna duyurduk.
Bir günlük kazancım Gazze'ye adı altında başlatılan kampanyaya Konyalı birçok esnaftan destek geldi.
Bir günlük kazancım Gazze'ye diye bir kampanyayı başlatmış olduk. Konya'da da sekiz Şubat günü kazançlarını bizimle paylaşan esnaf arkadaşlarımız ciddi bir destek vermiş oldular.
Gazze'nin yaralarını sarmak için Konyalı esnaflar tarafından on sekiz milyon liralık bir yardım toplandı.
Kampanyaya takribi olarak altı bin esnafımız katkı sağlamış oldu ve toplamda on sekiz milyon liralık bir tutarı biriktirmiş, toparlamış olduk. on sekiz milyon liralık bağış aracı olan on tane kurumumuz üzerinden şu anda Gazze'ye aktarılmak üzere transfer ve satın alım işlemleri devam ediyor. on kurumumuz meseleyi bundan sonra takip edecek.
Konya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Başkanı Adem Ceylan, esnaflarla başlayan kampanyanın bitmediğini, her kesimden vatandaşın da destek verebileceğini söyledi.
Bu kampanya sadece esnaflara dönük bir kampanya değildi. Veya e, kampanya bitti ya artık sekizi geçti ben bağış yapamam gibi bir düşünceye izleyicilerimiz kapılmasınlar. Kampanya devam ediyor. Herhangi bir esnaf veya memur veya işçi fark etmeksizin bütün insanım, insanlarımızdan bir günlük kazançlarını Gazze'deki kardeşleri için paylaşmalarını rica ediyoruz.
Başkan Ceylan, Konya'dan başlayan Bir Günlük Kazancım Gazze'ye kampanyasının Türkiye'nin bütün illerinde de yayılmasını istedi.
Bu kampanya Konya'da hem on tane derneğin hem platformumuzun ve odamızın işbirliği ile icra edildi ama biz bu kampanyanın sadece Konya ile sınırlı kalmasını istemiyoruz açıkçası. Türkiye'deki bütün illere bir model olarak teklif ediyoruz. Tüm illerimizde bu kampanyanın büyüyerek Gazze'ye desteğin bir çığ gibi büyümesini ümit ediyoruz. Savaş devam ediyor. Dolayısıyla bizim süreci unutmamamız lazım, Gazze'yi unutmamamız lazım. Bir bilinç olarak, dua olarak, özellikle boykot olarak süreci devam ettirmemiz lazım. Boykot kitlesel hale gelmesi lazım ve sürekli hale gelmesi lazım.